İndirmiş olduğum Adobe Photoshop iki bin on dokuza çift tıklıyorum. Bu alana gelip Setup kısmına tıkladığınızda devama bastıktan sonra ve herhangi bir şey yapmayıp tekrar devama bastıktan sonra Photoshop kendi kendine yüklenecektir. Bu iş bu kadar. Photoshop'u yükleme meselesi sadece bu kadar. Bundan sonra Photoshop'u kullanmaya başlarsınız. Hatta hatırlatırım, Photoshop'u işte yükledikten sonra size bir iki ayar söylemiştim. Onları da hatırlatayım hemen. Ben yüklemeye ihtiyaç duymuyorum çünkü ben de yüklü. Photoshop'u açtıktan sonra, ilk defa çalıştırdıktan sonra tabii sizde sağ alanlar farklı çıkacaktır. Düzenleye geliyordunuz. Tercihlerden genele geliyordunuz. Benim size burada en çok önerdiğim araçlar alanından zengin araç ipuçlarını kaldırmanız ve kaydırma tekeriyle yakınlaştır ayarını aktif hale getirmenizde. Diğer ayarları senenin başında siz not almıştınız. Eğer o notlarınız hala mevcutsa oradan yapabilirsiniz. Ama bu sizin bileceğiniz bir iş. Bu iki ayarı kullanırsanız baya baya işinizi görecektir. Tamam, basıyorum ve çıkıyorum. Bunun haricinde derslere geçecek konuma geldiniz. Tekrar ediyorum. Adobe Photoshop'u Windows on üzerinden yükledim.